Sosyal Yardımlaşma Vakfı'nın yoksul vatandaşlara her yıl yaptığı kömür yardımı bu yıl belli nedenlerden dolayı gecikince vatandaşlar zor günler geçiriyor.
Üşüyüm, donuyum ana. Çok soğuk. Dolu kızım öldü, eşim öldü. Dağılacak değiller, gelmeyin. Bekleyiz. 250 mi torba verirler, 500 mi verirler hiç bilmiyorum. Geç kaldı, geç kaldı.
Kömür alacak bütçeleri olmayan vatandaşlar odun toplayarak soğuk havada ısındıklarını ifade ediyor.
Bir şey odun satıştırırız, odun buluyoruz, topluyoruz, öyle yakıyoruz. Çok şikayetçiyiz yani kömürlerden biz gelmediği için. Her sene gelirdi ama bu sene geç kaldı. O yüzden çocuklarımızla yani soğukta kalıyoruz. Okula gidiyoruz, geliyoruz. Çocuklara bir şey yapamıyoruz yani.
Neden geç kaldığını söylediler mi size?
Söylediler, köye gidiyormuş, kömürler ocaktan az geliyormuş diye.
Tüm öğrencilerimizi Edirne Safir Koleji'nde eğitim görmeye davet ediyoruz.
Sosyal Yardımlaşma Vakfı'nda yapılan açıklamada kömür yardımının üçte birinin yapıldığını, geri kalanının da yapılacağı ifade edilirken bazı vatandaşlar da kömürün evlerine geleceği günü sabırsızlıkla bekliyor.
Bir aydan beri tepki görüyorum ben vatandaştan. Benim adıma muhtarım bu kömürler ne zaman diye. Ben de şimdi karşı tarafta benimle temas kurmuyor ne zaman getireceğini. Ben bir iki kere aradım. En son dedi senin mahallende dağıtım yapacağız ama vatandaş şimdi en mağdur insanlar burada yaşıyor. Geç kalmalarının sebebiyle de insanlar hep kapıma geliyor. Sabah 8'den akşam 5'e kadar ne zaman gelecek, ne zaman gelecek beni de rahatsız ediyorlar. Ben de burada rahatsız olduğum için Sosyal Yardımlaşma Müdürlüğü'ne de görüşüyorum. Onlar da bana netice tam söylemiyor. 15 gün sonra, 20 gün sonra vatandaş anlamıyor. Benim en garip insanlar Edirne'de romanların içinde en mahallenin durumu bozuk olan insanlar bunlar. Burada Sosyal Yardımlaşma Sayın Valimin bir an önce bu mahalleye özellikle kömür vermesi daha önce daha uygun olur yani. Şimdi geliyorlar bana hep soruyorlar kömür ne zaman, kömür ne zaman. Sabah inanın akşama kadar 50 kişiyle 60 kişiyle karşılaşıyorum. Erkeği, kadını, aklı maklı vatandaş.